Arkadaşlar merhaba. Yaptığımız siyah zeytinin acısı çıkmamışsa veya tuzu çok fazla ise bunu basit şekilde çıkarabiliriz. Bu geçen sene yaptığımız siyah zeytinler dalında siyahlanıp da iyice siyahlanıp da yaptığımız zaman bu şekilde simsiyah oluyor. Sonradan siyahlanırsa kahverengi kalıyor, içi kahverengi kalıyor. Bunu şişede yaptık, videolarımız var. Sele zeytinle siyah zeytin arası bir şey oldu. Çok etli oldu. Şimdi bunun acısını çıkarmak için eğer acısı varsa içinde suda bekletiyoruz üç beş gün suyunu değiştirerek ve tatlanıyor. Acısı gidiyor. Bu şekilde gidiyor. Eğer acısı yine gitmemişse ve tuzu fazlaysa bunun içine elma kabuğu atacağız. Diyelim bu beş kiloluk bir şişeden çıkmıştı. Buna iki elma kabuğu da orada birkaç gün bekletirsek hem acısını hem de tuzunu alıyor. Ondan sonra yıkayıp yağlayıp istersek limon ekleyerek bir kavanoza doldurup çok uzun süre bunu tüketebiliriz. Ben zeytinyağı da ilave ediyorum. Zeytinyağı koruyor. Kendi yağı. Durdukça daha lezzetli oluyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.